Canlarım nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere Aslan Burçları için Haziran ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta aslan burçları neler bekliyor bir bakalım. Evet arkadaşlar, üzgünsünüz. Yani merak ettiğiniz bir durum hissediyorum, görüyorum bakımda. Yani bu sevdiğiniz bir insan olabilir. Ayrıldığınız, koptuğunuz birisi olabilir. Merak var burada. Evet arkadaşlar, biraz akışta kalmanız gerekiyor sanki. Kafanızda soru işaretleriniz çok belirmiş çünkü. Devam edelim. Bu Haziran ayında bir iletişim olacak. Görüşmediğiniz birisi size yaklaşabilir, adım atabilir. Yani bu kiminle kırgınsanız bu kişi olarak düşünün. Ve ayrıyetten bir e, para mevzunuz var. Para, yani bir yerden alacağınız elinize gelecek gibi ve yoğun bir telaş var sizde de. Ne telaşı olabilir? Ailenizden, e, e, evliyseniz ev, çocuğunuz olabilir. Bu kişinin özel bir günü olabilir. E, nişanlı, sözlü olabilir. Hani böyle bir telaşlar var sanki arkadaşlar bazılarınızın. Gerçekten duygusal anlar, e, yoğunluk olacakmış. Yani bu anlamda alışveriş olabilir. Aile toplanmaları, bir araya gelmeler, gitmeler sizin hanenizin içi ya da işte çocuğunuzla alakalı mevzularda e, tanıma amaçlı git gel yapabilirsiniz karşı tarafı falan. Hayırlı durumlar olacak gözüküyor. Şimdi bir para akışınız var. Elinize gelecek, bir taraftan da elinizden çıkacak. Giderleriniz çok olabilir bu ay ama hepsinin yeri ayrı, sanki gerekli yerlere gidecek gibi gözüküyor. Kısmetinizde büyük bir artış var. Geldiği gibi de e, gidecek, gittiği gibi de gelecek arkadaşlar. Yani bolluk var diyor bakın. E, bir adağınız mı var, nedir olmasını istediğiniz e, olduysa bu adağınızı yerinize getirin arkadaşlar. Ya da olsun ben e, adağımı yerine getireceğim diyorsanız yakın bir süreçte bunun olacağını göreceksiniz. Neye adak yaptıysanız. İki rakamı çıkmış, üç rakamı belirmiş. Yani ikili vakitlerde ya da üçlü vakitlerde, iki gün olabilir, iki hafta olabilir. Ya da üç, üç gün olabilir, üç hafta olabilir. Böyle düşünün, tamam mı canlarım? Yani bu Haziran ayının içerisinde çok sevineceğiniz durumlar gözüküyor ve kalabalık ortamlar çok çıkmış. Sosyal anlamda aktif olacaksınız.
Bir taraftan da kafa yoğunluğu var. Hani çok düşünceler var. Yarım kalmışlık var, bir şeylere özlem var, geçmişi düşünmek var. Duygusal olduğunuzu görüyorum. Eğer uzun zamandan beri kopmuş olduğunuz bir aklınızdaki kişi varsa görüşme ihtimaliniz çok yüksek. Özel anlarınız olabilir. Karşılıklı bir araya gelip sohbet edebilirsiniz. Eskiyi iade edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir telafi durumları var. Hani aslında bir şeylere zaman verdikçe düzelmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hani tamam, bazen zaman ilaçtır hepimize ama ertelemek de bazen iyi değildir. Ee, uzatmamak lazım bazı şeyleri de aslında sıcağı sıcağını düzeltmek lazım. Çünkü bazılarınızın hayatında gerçekten gereksiz yere kopuşluklar olmuş. Ya bir arkadaşınızdan, ya yakınınızdan, ya sevdiklerinizden kopukluk olmuş ve gurur ya da bir şeyler aranıza girmiş arkadaşlar. Bir araya gelememişsiniz, adımlar atılmamış. İşte bunları uzatmamak lazım. Değer verdiğiniz insanlara karşı en azından. Evet, sevgi güçlü diyor bakın. Aslında çekim gücü var birisiyle. Bunu hissediyorsunuz. Bu sevdiğiniz insanla ya da eşinizle, bilemiyorum. Özel anlamda birisine büyük bir çekim gücünüz var. Hem karşı taraf size böyle hem de siz de ona karşı. Yani gizemli böyle duygular diyor bakın. Hani birbirinize sevginizi göstermiyorsunuzdur ama içten içe hissediyorsunuzdur bakışınızda, davranışınızda. Belki de bazılarınız aynı yerde çalışıyor ya da aynı ortamda artık nerelerde görüyorsanız çekim gücü çok yüksekmiş birbirinize karşı. Evet, e, ailesel problemler çözülecek arkadaşlar ve bir hasta durumu var. Birisi hasta, bu e, akraba çevrenizden, bağınızın kuvvetli olduğu birisi. Bu da tedavi görüyor gibi iyiye gidecek bu kişi. Ya ameliyat olmuş ya olacak gibi duruyor ama iyiye gidecek sonuç. Sizin de kendinizle alakalı ertelediğiniz sağlık sorunlarınızı öne almanız gerekiyor. Ertelemeyin. Biraz böyle kendinizi geri plana atmışsınız, yorgunsunuz. E, koşullar, şartlar biraz sizi yormuş ama gerçekten değişime çok ihtiyacınız var. Kendinizi iyi hissetmeye çok ihtiyacınız var gözüküyor. E, karınca berekettir. Karınca çok güzel çıkmış, kısmettir. E, güzel böyle etrafınıza dolanmış. E, bir de büyük karınca var gibi. Hani ana kraliçe derler ya arkadaşlar. Sizde büyük kısmetler var ve parça parça devamı gelecekmiş arkasından. Bir ekmek paylaşımı ya bir Kur'an okutacaksınız ya bir durum için toplanacaksınız. Böyle bir okutma durumları var. E, fakat arkadaşlar burada büyük bir kalabalık var.
Ee, içiniz rahatlayacak, hanenizin içi rahatlayacak artık nerede nasıl yapacaksanız. Ee, kem gözler etrafınızda çok nazar duaları günde okumanızı tavsiye ederim. Güne böyle başlayın. Bu da sizin enerjinizi yükseltir ve ağırlığı üzerinizden alır. Eliniz kolunuz bazen kalkmıyor. Tembellik enerjisinde olanlarınız var. Erteliyorsunuz. Hep bir şeyleri içinizden yapmak istiyorsunuz ama bir türlü bu kuvveti bulamayanlarınız var. O yüzden e, kalk diyor bakın. Yani e, kendine gel diyor. Yani sana iyi gelecek şeyleri yap. Buna ihtiyacın var. Yoksa hep içine atıyorsun, durgunlaşıyorsun. Enerjin düşüyormuş yani bu şekilde. Evet, nişan ya da söz konuları gündemde. E, ciddiyete giden durumlar var. Ailesel durumlar var. Böyle bir araya geleceksiniz. Kalabalık ortamlarınız sizin de çok çıkıyor. Sevineceksiniz arkadaşlar. Ve burada bir yemek e, toplanması var. Dışarıda ama böyle bir ailenizle, çekirdek ailenizle olabilir. Arkadaş çevrenizle, anlaştığınız kişilerle olabilir ama ne olacaksa çok iyi olacak. Yani burada bir rahatlayacağınızı görüyorum. E, demek ki bunlara da ihtiyacınız var. Kendinize vakit ayırmaya. E, belki de çoktan beri çok yoğun çalıştınız. Artık bir sakinliğe ihtiyacınız var. Daha doğrusu kendinize vakit ayırmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu yapmanızı size tavsiye ederim. Hep aynı kısır döngüde devam etmeyin. Rutin, hep aynı şeyleri yapmayın en azından. Değişime çok ihtiyacınız var. Ee, bazen alışılmışların dışına çıkmamız lazım ki kendimizi daha iyi hissedelim arkadaşlar. Evet, rüya etkileri var diyor. Bakın, güzel rüyalar göreceksiniz. Sevdiğiniz insanlardan güzel haberler duyacaksınız. Biraz başka sorunlar yaşayanlar var ama arkadaşlar elinizden geldiğince de çok vicdanlı insanlarsınız. Yardım da edebileceğinizi görüyorum. Yani birisi zordaysa yardım edersiniz. Şimdi size yalan söylenmiş. Kim yalan söyledi? Ee, birisi size yalan söylemiş. Bunu fark edeceksiniz. Yani bu bir erkek olarak göründü. Artık kimdir bunu anlayacak mısınız? Ve fil çıktı. Fil destek, kuvvet iyidir. Hiç ummadığınız yerden bir destek de görebilirsiniz. Yardım da görebilirsiniz. Çünkü önünde de bir erkek var. Bir erkekten de kuvvet de alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, G harfi çıkmış. E harfi, Z harfi var. Arkadaşlar bu harflerle ya isim içerisinde ya baş harfleri görüşmeler olacak. Ama güzel görüşmeler olacak. Eğer küslük varsa da bu kişilerle barışma da olabilirmiş. Devlet kapısında bir işiniz var sizin. Bunu halledeceksiniz. Ee, Yani bu bir imza meselesi olabilir. Yanlış bir e, durum varsa bunu düzeltmek olabilir. Böyle görünüyor. Kredi çekmek isteyenleriniz var ama bir şeyin, bir niyetle alakalı, almak istediğiniz bir niyetinizle alakalı bu kredi çekilecekmiş. E, ve olacak arkadaşlar, yani bir engel varsa da bu kredi çekme durumunda size birisi destek olacak demek ki. E, bakımda fil gördük çünkü. Bir yardım, bir destek, hani e, hemen böyle çekilmeyin, pes etmeyin, hedeflerinize ilerleyeceksiniz. Bir toplu paraya ihtiyacınız var. Bu para da size geliyormuş arkadaşlar. Bir yerden alacağınız ya da beklediğiniz bir para da olabilir bu. Bu da sizi rahatlatacak. Şimdi sizin e, geçmişle alakalı çok çalıştığınızı, artık bundan sonra rahatlamak e, ihtiyacı duyduğunuzu görüyorum. E, emekli mi oldunuz ya da bununla alakalı bir koşturmacanız mı var bilmiyorum ama bazılarınız gerçekten e, devlet dairesiyle alakalı bir e, işi halledeceksiniz ve arkasından para bağlantısı olarak görünüyor. Şimdi miraslı konularda olabilir. Bu durum e, böyle de gözüküyor olabilir. Anlaşamadığınız birileri varsa miraslı konularda hani e, bunu bir dengeye getireceksiniz ya da bir aracı e, size yardım edecek, orta yolu bulunacak gibi ama kırgınlıklar da var. Evet canlarım benim. Bekleme enerjisindesiniz, haber bekliyorsunuz. Bir gözünüz telefonda, e, kulağınız seste, bir haber bekliyorsunuz. Siz sevdiğiniz bir insandan bu haberiniz gelebilir canlarım. Olumlu bir şekilde. Ama sizin de bazen ihmal ettiğiniz, önemsemediğiniz durumlarınızı da hissediyorum. Erteliyorsunuz iletişimlerinizi ya da aklınızdaki kişiyi. Ee, belki iş yoğunluğunuzdan, belki ailesel problemlerden ama birisi de size karşı gardını almış, soğukluk enerjisi veriyor. Çünkü bu kişi yanlış da anlamış olabilir ya da bu e, ilgisizlikten de olabilir ya da sizi istediği halde e, bir şey yaşayamayacağını da anlamış olabilir. Bilmiyorum, böyle bir durumda olanlarınız da var gibi. Evet, bu Haziran ayı size çok iyi gelecek ama arkadaşlar kafanızdaki o soru işaretleri çözülecek. E, akışta kalın. Siz çok güçlü karakterlersiniz ve e, net olan her şeyi seversiniz siz. Biraz da net adımlar siz de atın, olur mu canlarım? Yani belirsizlik yapmayın. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.